Hepinize merhabalar. Bugün Kasım ayının son haftası için Başak Burçlarına tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir tarot açılımı için kullanacağım. Şimdilik kenara alıyorum ve genel enerjilerle hemen başlıyorum. Bakalım Kasım ayının son haftasında artık kapanış yapmak üzereyiz. Başak Burçlarını hangi enerjiler bekliyor? Öfke. Öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Ve son hafta içinde bir konuyla alakalı öfkeli bir enerjide olacaklarını söylüyor. Burada bir şeye başlamak isteyen Başak Burçları için önce yarım kalanı tamamlamaları gerektiği uyarısını veriyor. Bakalım evrenden mesaj kartımız neymiş? O da kurtulmak, geride tutan şeylerden kurtulması gerektiğini ve koşullarını değiştirici hamleler yapması gerektiğini söylüyor. Evet, açılıma geçebiliriz. İlk olarak genel etkilerle başlamak istiyorum. Aralığa girmeden önce artık Kasım'ın kapanış haftası için Başak Burçlarını hangi etkiler bekliyor? İçsel olarak bir şeyin kararını verecekler. Zihinsel olarak düşündükleri bir konuyla alakalı ve bunu eyleme dökme enerjisinde olacaklar. Dışsal olarak ise sınırda kalmış, basireti bağlanmış konularla alakalı içsel olarak o çocukluğunda hissettikleri duyguya sahip olacak duyguları arayacakları ve bu dışsal mücadelelerden arınmak ve bu noktayı aşmak için de geçmişi hatırlayacaklarını ve bunun sorgulamalarını yaşayacaklarını söylüyor. Burada daha çok bundan sonrası için bundan öncesinin değerlendirilmesi gibi bir durum söz konusu. Gelelim iş ve kariyere. Bakalım Başak Burçlarını Kasım'ın kapanışında hangi enerjiler bekliyor, neler mümkün olabilir? Direkt 4 kart düştü. Kader çarkı, denge kartı, kupa üçlüsü bir tane daha geldi. Değnek onlusu ve şeytan kartı. Burada şeytan kartının artık bitişiyle, yani burada iş ve kariyer anlamında o basireti bağlanmış enerjiler ya da bağımlılıklar her neyse yükselmesini ve varmak istediği noktaya ulaşmasını engelleyen iş ve kariyer anlamında karmalarının kadersel olarak kapanacağını söylüyor. Ve bu kadersel kapanma ile birlikte Bir kere fazla sorumluluklarından arınıp dengeye gelecekler. Ve bu iş ve kariyer alanında önünü tıkayan konularla alakalı karmaları kapandığı için kutlama yaşayacakları, başarılara ulaşacaklarını söylüyor. Gelelim aile ilişkilerine. Aile ve arkadaşlık. Ailede bekletilmiş bir durum var ve bu belki sizin beklettiğiniz bir şey, belki ailenizdeki üyelerin sizi beklettiği bir durum. Bununla alakalı sorgulamalarınız olacakmış. Arkadaşlık ilişkilerinde ise arada toksik durumlar olabilir ve bu konuyla alakalı da bu toksik ve negatif bağımlılık konuları üzerinde mücadeleye geçip hakkınızı savunacağınız bir durum olacakmış. Gelelim aşka. Bakalım Kasım ayının kapanışında Başak Burçlarını aşk anlamında neler bekliyor, neler mümkün. İlk iki kart sizin enerjiniz, diğer iki kart ise aklınızdaki kişilerin enerjisi. Sizin enerjinizde bir yokluk enerjisinden çıkmayı isteme enerjisi var. Yani ne birliktesiniz ne değilsiniz gibi bir enerjide olabilirsiniz. Ya da ilerleme kaydetmeyen bir ilişki vardır ya da sevilip sevilmediğinizi anlamadığınız bir ilişki vardır. Ya da adım atıyor mu atmıyor mu belli olmayan bir ilişki vardır. Bunlara dair bu arafta kalınan, net olmayan durumlarla ilgili eyleme geçmek istediğinizin enerjileri var. Aklınızdaki kişilerde ise hayali sizin olmak, aslında bir adım atsa tamamlanacaksınız. Fakat o sizin şu anki hissettiğiniz enerjileri aslında o eylemsiz kaldığı için olmuyor. Yani bir adımla tamamlayacak enerjiye gelebilecekken onu o noktada bekletiyor. Fakat hayali var mı? Var. Ve ne istese onun olacağını da biliyor. Bir sonraki adıma bakalım. Burada sizin enerjinizde artık bir yuva kurma, bir gerçek bir birlikteliğe sahip olma gibi durumlar var ve bu konuyla alakalı da netlik istiyorsunuz. Hani devamsak devam edelim, devam değilsek etmeyelim ve sen de bana bu şekilde hissettirme gibi. Tabii ki onunla olmak istiyorsunuz fakat onunla bu şekilde olmak istemiyorsunuz. Yani bir önceki şu yokluk enerjisinde hissederek değil, net bir şekilde ve birlikte olduğunuzu hissedecek şekilde. Aklınızdaki kişilerde ise diyor ki ben diyor sana verebileceklerimin farkındayım. Vermediğimin de farkındayım. Ben de vermek istiyorum. Ortak enerjiye bakalım.
Ortak enerjiye yansıyan ise yeni bir başlangıç. Yani aklınızdaki kişiler şimdiye kadar size tamamlayacakken o eylemi yapmayıp tamamlama noktasına getirmemiş. Ama bundan sonra tamamlama enerjisine geçecek. Sizde de aynı şekilde yeni bir başlangıç enerjisi var. Çünkü diyorsunuz ki bu yokluk enerjisini istemiyorum, net olalım. İkinize de bir yeni başlangıç enerjisi hakim olacak. Aralığa girmeden Kasım'ın kapanışında. En azından aşkta bir netleşme durumu söz konusu. Evet, geldik sona. Şimdi şaman kehanetinden Başak Burçları için aralığa girmeden Kasım'ın kapanış haftasında bir rehberlik istiyorum. Neyi bilmeliler, neyi öğrenmeliler? Orta Dünya geldi. Orta Dünya bilgeliği anlatır. Yani yaşama dair bilgelik. İnsanlığın, insani duyguların yaşadığı dünyadan bahseder. Burada kalmak, gitmek, aitlik, bu tarz duyguların, aynı şekilde acının, mutluluğun, sevincin, huzurun, kırgınlığın yaşandığı bir dünyayı, yani aslında gerçekte bizim yaşadığımız dünyayı anlatır. Ve burada bazı şeyleri gerçek dünyaya ait var olan ve aslında yaşadığımız fakat kabullenmekten kaçtığımız duyguların farkına varıp bunları kabullenmeniz gerektiğini ve bunlar üzerine düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü ödül bununla birlikte gelecek. Var olan duyguları kabul etmek, acıyı da kabul etmek, yani hiçbir şeyden kaçmamak ve gerçekliği kabul etmek. Orta dünya şu anki yaşadığımız dünya. Evet, açılım bu şekildeydi. Birkaç gün içinde Aralık burç yorumlarını da yayınlamayı düşünüyorum. <clears throat> Orada daha detaylı bir burç açılımı yapacağım. Mutlaka izleyin. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.